Portre çizimlerinde size yardımcı olayım. Portrede bir yuvarlağımızı atıyoruz. Önce yandan bir portre çizelim. Daha sonra bittiği yerde de boyun kısmımızı Kısmını yapıyoruz. Kağıdımızın biraz altındadır desenin oturduğu yer. Evet. Daha sonra ben bunu kafamdan çiziyorum. Siz kesinlikle bakarak modelden çalışın ki kendinizi ne kadar geliştirmek isterseniz, yani şöyle söyleyeyim, 10 kere Videolar atacağım. Çalışmalarınıza kesinlikle tatil diye çalışmamazlık yapmayın. Bu tatil değil, uzaktan eğitimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.